Videomuza hoş geldiniz. Adım Farah. Dizimizin yeni bölümünde heyecan yine her zamanki gibi dorukta olmaya devam edecek. Maalesef Farah'ın başına gelenler ortalığın bir hayli karışmasına neden olacak. Her ne olursa olsun Farah'ın başına ne gelirse gelsin Tahir ile Farah her şeyin üstesinden gelmeyi yine birlikte başaracaklar. Fakat Farah'ın üzerine oynanan oyun Farah'ı bir hayli zor durumda bırakacak. Bahnan'ın oyunu şimdilik tam istediği gibi ilerlese de sonunda Ferah'ın masum olduğu ortaya çıkacak. Öte yandan Rahşan hem Mahmut'tan hem de Farah'tan kurtulmaya çalışsa da yaptığı ihanetler ayağına dolanacak. Öte yandan Behnam tekrardan Farah'a olan güvenini kaybetmiş durumda, böylelikle yine Ferah'ı sıkıştıracak hamleler yapacak. Öte yandan Mehmet Komiser ve Tahir sonunda öğrendikleri gerçeklerden sonra birbirlerini koruyup kollayacaklar, karşılarına çıkan tüm engellerle birlikte başa çıkacaklar. Öte yandan geçmeden Orhan'ın yaşadığı gerçeği yavaş yavaş ortaya çıkacak. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.